Kırmızı yansın.
Tamam.
Yeşil. Arkadaşlarım, iyi günler diliyorum. Size bugün Aysun'un Kolay Mutfağı'ndan e, mayalı e, gözleme yapacağım. Bu mayalı gözleme e, bir kilo una, e, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir pakete yakın instant maya. Ben instant mayadan biraz artırıyorum. Yani tam bir paket koymuyorum. Mayasını biraz az yapmaya çalışıyorum. Bunu ılık suyla güzel bir hamur yoğuracağız. E, ondan sonra içine bakın böyle burada ıspanağımın sadece ot kısımlarını haşladım. Haşlıyorum. Bunların kök kısımlarını alıyorum. Kök kısımlarını ayrıca yine pirinçli kıymalı yemek yapıyorum, yoğurtlu sarımsaklı. Bu otlarını e, şimdi birazcık bir hafifçe haşlansa yeter. Bir beş dakika kadar kaynamaya başlayınca kapatıyorum altını, sıkıyorum. Süzüyorum, sıkıyorum. Bunu da e, diyelim ki işte yüz yüz elli gram kıyma, iki adet soğan, bol soğan olursa lezzetli olur. Bir yemek kaşığı salça, e, bir tatlı kaşığı toz biber, bir çay kaşığı karabiber ve tuzla güzelce kavuruyorum. E, kavurup soğuduktan sonra bu hamurumun e, içine e, koyacağım. Hamurumu şimdi ben, bu ekmek hamuru zaten sıradan bir ekmek hamuru. Buna hiçbir e, sudan başka bir şey koymuyorum. Su, tuz ve un, maya. <clears throat> Bunları pişirirken de size aşamalarını göstereceğim. Bunları ben e, isterseniz döküm tavanız varsa döküm tavada, yanmaz tavanız varsa yanmaz tavada, e, arkalarını pişirirsiniz, saçta pişirebilirsiniz, sacınız varsa, elektrikli sacınız varsa, pizza makineniz varsa pizza makinenizde pişirebilirsiniz. E, ben şimdi size göstermek amaçlı bunları teflon tavada en kolayını yapacağım için teflon tavadakini göstereceğim. Yoksa pizza makinem falan, benim de sacım falan var ama onları şu anda yer kaplamasın diye çıkartmadım. Ee, sadece tavada yapacağım. Tavada daha kolay olduğunu zaten göreceksiniz. Hamurumu bu şekilde yoğuruyorum. Hamurum yoğrulduktan sonra bir saat kadar mayalanacak. En az bir, bir buçuk saat ılık ortamda mayalanacak. Ondan sonra size diğer aşamalarını göstereceğim arkadaşlarım. Elinizi böyle arkadaşlar birazcık böyle arada bir suya batırırsanız hamur elinize yapışmayacaktır. Hamur kabının da böyle temiz olmasına da dikkat edelim lütfen. Her seferinde etrafındaki hamurları alalım.
Zaten hamur yoğrulmaya, güzelce yoğrulmaya, özleşmeye başladığı zaman elinize de yapışmadığını göreceksiniz. Şimdi daha özleşmediği için benim elime yapışıyor tabii ki. Biraz emek istiyor işte tabii her şeyde olduğu gibi. Bakın yavaş yavaş elime yapışmıyor. Gördüğünüz kadarıyla arkadaşlarım. Bu şekilde arkadaşlarım güzelce yoğuruyorsunuz. Üzerine bir kapak ya da streç film geçiriyoruz. Ve bir, bir buçuk saat bekletiyoruz. Bu zaten kocaman olacak, kabaracak. Kabarma aşamasında size göstereceğim arkadaşlarım. Bu hamurdan ekmek de yapabilirsiniz. Her şey yapabilirsiniz. Ben bugün size ıspanaklı gözleme yapacağım.